Merhaba değerli Medeskop izleyicileri. Umarım e, salgın günlerinde karantinada ve e, mümkün olduğu kadar güvenlisinizdir e, evlerinizde ve e, yaşadığınız bölgelerde. E, bu haftaki konuyu e, birazcık e, koronavirüs e, pandemisinin uluslararası ilişkilerde Şimdi özellikle ABD ile Çin arasındaki gerilime ayırmak istedim. Onu inceleyeceğiz bugün. Özellikle son bir hafta içerisinde çok ciddi bir artış var. İki tarafın birbirini suçlaması ve somut bazı yaptırım aşamalarına geçilmesiyle ilgili. Ne oldu bu hafta? Onları bir masaya yatıralım. Bu hafta pazartesi günü ee, Başkan Trump'ın e, ulusal güvenlik uzmanı e, danışmanı ve ekonomi danışmanı e, ABD emeklilik fonlarının artık Çin borsasındaki şirketlerden hisse satın almaması konusunda bir e, tavsiye kararı aldı ve bunun uygulanacağı anlaşılıyor. E, bunlar tabi çok büyük e, rakamlı fonlar, dolayısıyla e, buradan. E, e, iktisadi olarak ekonomik olarak Çin'e bir e, uyarı olarak e, algılamak lazım e, Nedir tabii bu uyarının sebebi nedir e, Çin e, baştan beri e, Dünya Sağlık örgütünün bağımsız bir e, denetleme veya araştırma komisyonunun bu salgın nasıl başladı nereden başladı e, Buna müsaade etmiyor yani e, ülkeye almıyor bunları e, ABD İngiltere Avrupa Birliği ve birçok Avustralya, birçok ülke bildiğiniz gibi bir araştırma komisyonu kurulup uzmanlardan bunun yani çıkış hikayesinin iyi anlaşılması gerektiğini ki ileride önümüzdeki yıllarda yine farklı salgınlarla, farklı virüslerle karşı karşıya kalmamak üzere bu araştırma sonucunda gereken önlemlerin alınması isteği var. Tabii ee, bu şu, bu haftaki e, e, yoğun e, bu konudaki e, karşılıklı atışmayı şimdi biraz daha ayrıntılı olarak masaya yatıracağım. Pazartesi günü söylediğim gibi ABD emeklilik fonlarının Çin borsasından hisse senedi alması yasaklandı kesip kesildi. Perşembe günü e, Perşembe sabahı Trump e, televizyona çıktı Fox TV'ye. Ve orada Çin'in virüsle ilgili yalan söylediğini tekrarladı. Ve şu ana kadar etmediği kadar sert bir tehditte bulundu. Çin'le tüm ilişkileri kesebiliriz. Bu durumda da 500 milyar dolar yıllık tasarruf etme imkanımız var gibi bir ifadede bulundu. Bunun ayrıntılarını birazdan konuşacağız. Cuma günü ise Çin'in askeri istihbaratıyla bağlantılı olduğu iddia edilen Huawei şirketi ne artık ABD üreticilerinden ve ABD'de üretilen çiplerin yollanmasının Huawei'ye çip satılmasının yasaklanması kararı alındı. Cuma gününden itibaren önümüzdeki daha önce verilmiş siparişlerde herhangi bir sorun olmayacağı anlaşılıyor fakat bundan sonra ABD'nin özellikle yüksek teknoloji çiplerinin e, Huawei'ye bunun biliyorsunuz bu Huawei e, önemli bir tartışmanın sebebi e, hem Avrupa'da hem Amerika'da Huawei'nin Huawei'in 5G teknolojisini Avrupa'da bazı ülkelerde e, bu ihaleleri almak istemesi Almanya dahil İngiltere Macaristan birçok ülkede çok önemli tartışmalara sebep oluyor. Anlaşılan o ki ABD bu konuda somut bir adım atma noktasına gelmiş ve bundan sonra önemli çiplerin bu şirkete satılmaması kararı almış. Aynı gün bir ABD senatörü de bir ABD televizyon kanalına bundan sonra Çinli öğrencilere ABD üniversitelerinde okumak üzere vize başvurusu yapan Çinli öğrencilere vize verilmemesi gerektiğini söylüyor. Biliyorsunuz Çinli öğrencilerin üniversitelerde özellikle araştırma üniversitelerinde laboratuvarlarda çalışan Çinli öğrencilerin gizli yollarla teknoloji kaçırdığı ve teknolojiyi Çin'e götürdüğü yolunda bazı iddialar var. Bu vize verilmemesi önleminin bu şu anda bir teklif aşamasında tabii. Şu anda yani bu <laughs> motivasyonla alınma ihtimali var eğer alınırsa. Bunun üzerine ne oldu? Cuma günü Çin Dışişleri Bakanlığı sadece ABD'nin değil tabii. Avustralya ki oraya birazdan gideceğiz, Yeni Zelanda, İngiltere ve biraz gecikmeli de olsa Avrupa Birliği de bu kervana katıldı ve Çin'in e, korona virüsünün çıkış ihalesiyle ilişkin daha saydam olması gerektiğiyle ilgili e, taleplerine Çin Dışişleri Bakanlığı Cuma günü bir açıklama yaptı. Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsü e, ortamı yumuşatmaya çalıştı. E, Çin ve ABD'nin işbirliği yapması gerektiğini vurguladı ve e, daha e, alışkın olduğumuz sert ve daha hani e, e, kısasa kısas e, e, anlamındaki veya geleneğindeki Çin diplomasisinden beklenmeyen derecede yumuşatıcı bir e, mesaj geldi. <laughs> Bu arada e, Çin e, Avustralya ile de çok önemli bir e, gerginlik yaşıyor. E, örneğin e, Çin Avustralya'dan 1 milyar dolar değerinde olduğu düşünülen e, et ithalatını kesti. E, sebebi de Avustralya'nın Dünya Sağlık Örgütü'ne resmi bir başvuruda bulunması ve daha önce bahsettiğim gibi bu bağımsız araştırma komisyonunun bu uzmanlar heyetinin Çin'e gidip orada virüsle ilgili araştırma yapması önergesini verdi, teklifini verdi Dünya Sağlık Örgütü'ne. Buradan da Dünya Sağlık Örgütü'nde bu konuyla ilgili olup bitenlere bakalım. Ha bunun üzerine tabi Avustralya hükümeti. Ee, geri adım atmadı. Çin de kendi e, bilinen tarzıyla e, diplomatik yolları seçmek yerine tehdit e, yani tehdit e, boyutuna getirdi ve e, eğer e, Avustralya bu e, Dünya Sağlık Örgütü nezdindeki girişimlerinden vazgeçmezse 63 milyar dolar e, değerinde olduğu düşünülen demir çelik ithalatını Avustralya'dan keseceğini duyurdu. İlişkiler gergin. Gerginliğin sebebi sadece koronavirüsüyle koronavirüsünden ibaret değil. Aynı zamanda 2016 yılında Çin tarafından Dünya Sağlık Örgütü üyeliğinden çıkarılan Tayvan'ın tekrar Dünya Sağlık Örgütü'ne üye yapılmasıyla ilgili de ...bir girişim var. Bu e, Avustralya, Yeni Zelanda, İngiltere tarafından desteklenen bir girişim. Biliyorsunuz e, Çin, Tayvan'ı tanımıyor e, resmi bir devlet olarak ama... ...bazı e, uluslararası örgütlerde temsil edilmesi edilmekle birlikte... ...bazılarında tabii ki Çin'in e, özellikle baskısıyla temsil edilemeyen bir ülke. E, e, bu e, Bundan ayrı olarak e, şunu belirtelim... E, bütün bu e, batı dünyasının e, ana aktörleri yani ABD, Avrupa Birliği, İngiltere, Avustralya ve Yeni Zelanda'nın e, böyle e, kapsamlı bir yaptırım ve e, Çin'i sıkıştırma yani özellikle virüsle ilgili daha saydam olması ve e, virüsle ilgili bu araştırmanın yapılabilmesi yönündeki baskılara karşılık e, dün... Yani şöyle diyelim cuma günü Çin'in Londra'daki büyükelçisi bir geri adım attı ve Londra'daki büyükelçi bir açıklama yaptı Çin'in böyle bir araştırmaya karşı olmadığını ama uygun bir zamanda yapılması gerektiğini ifade etti. Tabii bu şu demek diplomatik anlamda yani ben sizin bu baskılarınıza şu anda cevap vermek istemiyorum uygun bir zaman e, tabii bunun şeyi yok. Hani e, önü arkası e, ne zaman yapılacağı ile ilgili bir netlik yok. Yani topu taca atmış oldu ama yine söylüyorum hem e, Çin Dışişleri Bakanlığı sözcüsünün yaptığı açıklama yani ABD ile işbirliği çağrısı yapan açıklama hem de bu açıklama yani biz karşı değiliz gibilerinden e, Çinlilerin e, bu beş büyük aktörün aynı anda Çin'den bu konuda daha saydam olması gerektiği, yüzbinlerce insanın öldüğü, yüzbinlerce insanın belki daha da fazla kalıcı sağlık problemleriyle karşı karşıya kaldığı ve halen de ilaç ve aşı olmadığı göz önüne alınırsa da sonu nasıl biteceği belli olmayan bu salgın meselesiyle ilgili daha fazla sorumluluk alması gerektiği yönündeki bu Gayretin devam edeceği anlaşılıyor. Tabii bu işin diplomatik ve uluslararası ilişkiler boyutu. Bu işin bir de ABD iç siyasetine yönelik bir boyutu var. O da Trump'ın özellikle e, koronavirüs salgını çıktığından beri e, hem iç, e, ABD ekonomisindeki büyük e, duraklama, hem işsizlik rakamlarındaki anormal artış, hem de bu krizi doğru dürüst yönetemediğiyle ilgili özellikle demokratlardan gelen çok suçlayıcı ve ona ağır sorumluluk yükleyen e, şu andaki siyasal iklim Trump'ın bir şekilde e, savunmadan e, saldırıya ve ofansa geçmesi e, gerektiğini e, gösterdi ve öyle anlaşılıyor ki Trump'ın e, Beyaz Saray ve Trump ekibinin önümüzdeki aylardaki stratejisi Çinle bir kavga çıkarıp bu yolla kendi tabanını ülke içindeki biliyorsunuz Kasım'da seçim var ABD'de kendi tabanını diri tutma ve bir bir düşman yani Çin'i bir düşman konumuna getirerek içeride desteğini muhafaza etme. E, arayışını görüyoruz. Bunun tabi, e, bunun tabi e, hoş olmayan bir tarafı var. Birincisi şu, e, Çin'in e, hesap vermesi gerektiği ve Çin'in bu konuda daha saydam olması gerektiği, bu virüsün nasıl çıktığıyla ilgili uzmanlara, doktorlara, araştırmacılara yardımcı olması gerektiği hem şimdi için yani ne olup ne bittiğini anlamak için hem de gelecekte bu tür salgınlara karşı ne tür önlemler alınması gerektiğiyle ilgili gerçekten meşru bir talep. Yani bu birincisi değil biliyorsunuz domuz gribi, kuş gribi ve bu yani üst üste son 10-15 yılda gördüğümüz, belki 20 yılda gördüğümüz 3. 4. buna Ebola ve Orta Doğu virüsünü de katarsanız aslında 4-5 salgından bahsetmek mümkün. Fakat ciddi bir tehlikeyle karşı karşıya dünya ve bunlar meşru ve incelenmesi gereken talepler. Fakat Trump bu meşru talepleri kendi iç siyasetinde şu anda sıkıntıya düştüğü seçim sürecinde aratsallaştırmaya çalışıyor. Ve benim en büyük korkum bu meşru taleplerin ve bu e, e, yapılması gereken araştırmanın yani e, Çin'in işbirliği yapması e, ihtiyacının bütün bu Amerikan iç siyasetinin seçim satım halinde e, ki e, kavganın bir parçası haline getirilerek e, şeyinden, rayından çıkarılmasından endişe ediyorum. Çünkü ortada haklı bir talep var. E, gerçekten e, Çin İşbirliği yapmalı, araştırmacılara, uzmanlara yardımcı olmalı ki hepimiz bütün bu büyük global köyün vatandaşları olarak daha emniyetli olalım önümüzdeki yıllarda. Fakat Trump ve ekibi anlaşılıyor ki Çin'le büyük bir kavga çıkararak bunu kendi iç siyasetinde oldukça zayıfladığı şimdi bu virüsten dolayı süreçte kullanmaya çalışıyor. Bu tabi e, önemli yani şunu bunların ikisini ayırabilmek lazım yani e, aklı başında insanlar e, bu meşru taleple Trump'ın kendi iç siyaset ihtiyaçlarındaki bu örtüşmeyi ayırmayı becermesi lazım e, Umarım bu olur ama ABD iç siyasetindeki e, dinamikleri bilen birisi olarak e, Bundan çok ümitli değilim. Muhtemelen Trump şeyi gerginliği artıracak Çin'den hesap sormayı Çinden Çin'in daha saydam olmaya yönelik çağrılarını içeride kaybettiği özellikle sorumluluğu çok büyük olan 80 bin küsür en son rakamlar 83 bin85 bin civarında insanın öldüğünü gösteriyor. Beklentiler e, Temmuz ortalarına dek 120-130 bin kişinin ölebileceğini gösteriyor. Tabii bunun yarattığı ciddi bir rahatsızlık var. Bir de tabi bu salgın başlamadan önce biliyorsunuz ABD ekonomisinde işsizlik rakamları %3,5 gibi tarihi bir düşük bir noktaya gelmişti. Yani ekonomi çok iyi bir durumdaydı. Trump tabii bütün bu... E, Alaşağı olması, olun, bütün bu ekonomik verilerin, bütün bu siyasi iklimden Çin'i sorumlu tutuyor. E, önümüzdeki haftalarda ve aylarda göreceğiz. Pazartesi günkü bu Dünya Sağlık Örgütündeki bu toplantı önemli olacağı benzer. İzleyeceğiz. E, fakat e, bu konu öyle gözüküyor ki e, Kasım'a dek, e, yani ABD seçimlerine dek belki daha sonrasında da önemli oranda gündemde kalmaya devam edecek. Batılı ülkeler Çin'i bu konuda daha saydam, daha işbirliğine yatkın olmaya çağırırken ama aynı zamanda ABD iç seçiminde de bir malzeme olma olasılığı yüksek bir konunun önümüzdeki haftalarda ve aylarda nasıl cereyan edeceğini hep birlikte göreceğiz burada tabii şöyle bir noktada noktayı da ekleyelim. Kasım'da eğer Trump kaybeder ve Biden ABD başkanı olursa, muhtemelen 2021 yılında belki daha sağ duyulu ama yine de Çin'in ne, ne ne olup ne bittiği ile ilgili dünyanın geri kalanına açıklama yapacağı, yardımcı olacağı ve bağımsız ee, uzmanların, araştırmacıların bu konuyu daha iyi anlayabilecek e, izin ve şartları e, oluşturması, sağlaması lazım e, gereğini e, düşünüyorum. E, bunu tam, bunun olup olmayacağını e, göreceğiz hep birlikte. E, bu sözlerle top, bu haftaki programı toparlayalım. E, 18 Mayıs yani Pazartesi günkü. Dünya Sağlık Örgütü toplantısını izleyeceğiz. Tayvan'ın üyeliğiyle ilgili nasıl bir oylama sonucu ortaya çıkacak. Çin öyle gözüküyor ki daha çok Afrikalı veya kalkınmakta olan ülkeleri kendi tarafına çekmeye çalışıyor. Ama Avustralya'nın önergesini ABD, İngiltere, biraz gecikerek de olsa Avrupa Birliği, tabii ki ABD'yi söyledim, Yeni Zelanda destek veriyor. Bakalım pazartesi günü nasıl bir sonuç çıkacak ama Bizim temennimiz tabii bu, bu konunun uluslararası ilişkiler veya ABD iç siyaset malzemesi olmaktan çok daha sağduyulu, aklı başında bir şekilde eline alıp önümüzdeki yıllarda tekrar bu tür öldürücü, ölümcül bir salgınla karşı karşıya kalmamamız için, kalmamamız için uzmanların gerekli araştırmaları yapılmasına izin verilmesini temenni ediyoruz. Bu sözlerle programı kapatalım ve hepinize iyi bir hafta diliyorum. Bir dahaki haftaya görüşene kadar sağlıcakla kalın.